Kalplerimi gönderiyorum. İnşallah hepinizi çok seviyorum. İnşallah 300 abone, 1000 aboneye ulaşabiliriz. Şöyle size bir şey yapmak istiyorum. Kalplerimi göndermek istiyorum. Şu anda iki elimle kalp yapamıyorum. Özür dilerim. Ama sizlere şöyle bir kalp göndermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Yani çok çok duygulandım böyle 200 abone olduğumu görünce. Çok duygulandım gerçekten. Yani dedim ki ne zaman 200 abone oldum da az önce 190 aboneyim. Daha o gün sanki 30 abone, daha o gün sanki bir abone gibi hissediyorum yani. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bu duygu 200 abone olmak. İnşallah <laughs> binlere götürürüz. Hiç zannetmiyorum ama belki bin yapabilirsiniz beni yani, bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum zaten arkadaşlar. Hepiniz benim için yeriniz ayrı ve iyi ki de varsınız gerçekten. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve 200 abone özel bir video çektim. Şu anda o yayınlanıyor hala. Yükleniyor yani. Biraz uzun video olduğu için tabii. 200 abone özel videomuzu da çektik arkadaşlar. Ve büyük bir çekiliş yapmayı düzenliyorum. Çekiliş yapacağım ve ekibime arkadaşlarımızı alacağım. Çünkü 200 abone olduk gerçekten, o yüzden çok teşekkür ederim yani. Hepinize teker teker şeylerim var. Böyle. Bunları böyle hazırladım ki arkadaşlar şey yapalım diye. Birazcık sohbet edelim yani, bir şeyler yazayım diye. Hepinizi çok sevdim mesela. Hepinizi çok sevdim. Bahsedebilirim mesela. Ben iki elimle kalp yapamıyorum ama şuraya bir kalp gönderebilirim sizler için. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yani çok duygulandım. Bir baktım 200 abone oldum. Ağlayacak gibi hissettim sanki böyle. Öyle bir his geldi bana yani. Teşekkür ederim yani. Teşekkür etmek istiyorum sadece. Yoksa ağlarım yani. <laughs> Şu anda öyle bir şeyim. Yüzümü gösterebilsem ama maalesef. 1000 abonede yüzümü göstereceğim ben. Yani 1000 abone derken mesela ister 1000 abone ister 10 abone. Belki 10 abonede de yüzümü gösterebilirim. 200 abone için çok teşekkür ederim ama 1000 aboneye çok yaklaştık. Ve 200 aboneye de çok yaklaştık arkadaşlar. Bu benim size şöyle şuradan bir kalbim olsun. Kalp, kalp benim size kalbim. 200 abone için yani teker teker teşekkür ederim arkadaşlar. Çünkü siz benim kalbimde tek ve birsiniz. Yani ya bilmiyorum, çok güzel bir his 200 abone olmak arkadaşlar. Çok güzel bir duygu. Şu an canlı yayınımızda bir kişi var ve iki kişi geldi. 200 abone için çok teşekkür ederim yeniden. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bu da sizlere özel kalbim arkadaşlar. Kendine bak beni. Bir dakika sesimi kapatıyorum. Siz konuşun.
Çok teşekkür ederim Buğlem. Videoların gibi çok güzelsin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu da sizin, siz de bunun gibi güzelsiniz yani. Bundan daha güzelsiniz hatta ya. Ben biraz saçmaladım az önce ama. Şey yapabilirsiniz şimdi arkadaşlar. Like'larınızı atın siz. Ben size duyuruyu da söyleyeyim. Öbür yayında duyuruyu görmediniz. Şimdi siz bir like atın. Ben şuraya yazayım hemen. Roblox. 200 aboneye özel. Evet, size gösteriyorum ben. Evet, bu arkadaşlar. Dur bir dakika. <laughs> Roblox adları yazıyoruz. 200. Bakın sese bakın. Çok güzel değil mi ses? Sese bakın. Çok seviyorum bu sesi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an yayınımda kişi var ve o birazcık konuşsun yani. Buğlem sen mi varsın şu an yayınımda? Bir şeyler yaz. Canım sıkılıyor benim burada. İşte öyle arkadaşlar. 200 abone olduğum için hepinizden teker teker borcum var. 200 kişi olduk. Yani 200 oldu ailemiz. Bir de 3 kişi geldi ve onlar yayınıma daha like atmadı. Onlar da yayınıma like atsınlar. Videoların gibi güzelsindir. Teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin. Tabii yüzünü görebilsek güzel olduğunu anlarız belki. <laughs> Benimkini de görebilseniz keşke ama ben daha 1000 abonede belki gösteririm. Bilmiyorum, emin değilim. Tebrikler Pınar abla, tebrikler. Ya teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tebrikler Pınar abla. Tebrikler. Canım benim. Teşekkürler. Size de. Sizin sayenizde oldu aslında bu bütün olaylar. Siz olmasaydınız olmayacaktık arkadaşlar. 200 abone özel yine açtım, yoksa açmamdım. Roblox.
Adları yazıyor. Evet arkadaşlar, gerçekten teşekkür ederim hepiniz için. Bunlar da Roblox adları yazıyorum. Yani çekilişe özel. Ya teşekkür ederim. Ben senden biraz küçüğüm, yani 10 yaşındayım. Ya teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sot Blink hoş geldin yayınıma. Abone olmayı unutma lütfen. Çok tatlı konuşuyorum. Çok çok tatlı konuşuyormuşum. Teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın arkadaşlar. Bu arada ben lütfen kalp yap. Ya aşkım. Hepiniz için kalp yaparım tabii ki de. Böyle böyle biter mi? Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika. Bir dakika. Ay görmeyin orayı. Dur bir dakika yapacağım. Of. Çok hoca tutturacaktım da eriniyorum gitmeye. Evet, bu benim size kalbim arkadaşlar. Size kalbim böyle tık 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 atıyor. Kalp tabii ki de yaparım istediğiniz zaman. Rica ederim. Rica ederim arkadaşlar. İstiyorsanız kağıda da bir tane kalp yapayım. Dur bir dakika. Burada arkadaşlar. Bu. Teşekkürler. Lütfen kalp yap.
Icardi. Mario. Emo. Icardi.
Evet arkadaşlar, az önce mikrofonu kapattım. Hoş geldiniz yayınıma, hoş geldin. Roblox avatarı mükemmel. Teşekkür ederim canım. Hatta Robux almayı düşünüyorum ve bir grup kuracağım. Size atacağım arkadaşlar. Size atmayı düşünüyorum arkadaşlar alırsam. Size alırsam atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben de canlı yayın açsam gelir misin Pınar abla? Tabii ki de gelirim. Senin şeyin kaç? Abonen kaç canım senin? Abonen 100 falansa tabii canlı yayın açabilirsin. Kaç abonen aşkım?
Kaç arkadaşlar abone? Kaç ablacım abonen? Gideceğim o yoksa videona. Yani canlı yayına gideceğim. 200 abone. Bakın bunları burada siz koyun. Ben böyle şeyler çiziyordum burada. Heh. Nasıl? Böyle çizip böyle göstermek için kalplerimi şuna çiziyordum. 100 olduğunda açacağım. Tabii ki aç. Şu an kaç abonesin peki? Şu an kaç abonesin? Hı? Sen şu an kaç abonesin aşkım? Sen kaç abonesin şu an? 2. Ya ben sana abone olurum. Buğlem Altınok. Ben sana her telefondan falan abone olurum canım. Bir gün inşallah sen de oluyorsun benim gibi. Evet arkadaşlar, ben isterseniz yayınımı burada bitirmek istiyorum. Rica ederim. Zaten konuşmuyoruz etmiyoruz. Yani burada bitireyim bence ben. Değil mi? 4 kişi gelmiş ama hala onlar şey atmamış. Like. Hemen like atın. Evet arkadaşlar, ben yayını burada bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İnşallah siz de bir gün benim gibi 200-300 abone olursunuz. Görüşürüz. Bay bay. Bye. Aşklarım.